Su içmekten, sadece su içmekten var ya. İçimiz içimiz su oldu sürekli.
Her zaman böyle gideyim kampa falan diye hayal etmiştim.
Hı hı.
Böyle 2-3 gün telefonsuz.
Hı hı.
Hiç yapamadım ama. Şimdi kampların en büyüğüne geldik. Vahşi yaşamı. Kuş seslerine bak.
Ağlıyor sanki ya.
Geldiler.
<laughs> Kim arıyorlar? Yunus Emre.
I am waiting for love. I am waiting for love. I am
Ya huzur içinde uyuyacağız gerçekten. Vallahi öyle olacak. Tereddüt yok, huzur içinde uyuyacağız gerçekten çok vallahi.
I am waiting for love. I am waiting for love. I am waiting for love.
Strongest taste, loudest drop, head is with the thought unlocked. Strongest taste, loudest drop, head is with the thought unlocked. Strongest.
İkinci dokunulmazlık oyunu da kazandık. Çok zor mücadeleydi gerçekten yani. Kazanmasaydık birincinin anlamı olmayacaktı. O yüzden perçinledik, taçlandırdık.
Avantajda biz bütün haklarımızı kullandık dün. Ve 6-2 yaptık.
Eşit. Çok iyiydik. Hatta 7-2 olacaktı işte senin şeyi yediler.
Aynen. Yoksa
avantaj olması kim? Ya 7-2 bir olsaydı var ya uf.
7-2.
Patates.
Aynen bak 7-2 bak orada 7-2 olsa.
İkinci fikstür 7-7 olmuş.
Bak sana şunu söyleyeceğim.
8-7 yenilmişiz. Bir tane sayı almadık. Eşleşme sırasında dinlediğim tek şey şu oldu. Meryem Sancakay'ı aldı. Ben de Meryem'e dedim ki yani Sancakay ne alaka yani? Sen Meryem hiçbir türlü zayıf bir kızı alamaz. Böyle bir lüksümüz yok bizim. Yani bu stratejimize aykırı olması, aykırı yani. Meryem oradaki en güçlü kızı alacak ve yenecek. İkinci fikstürde hiçbir banko sayımız yok. Yani Allah'a emanet gidiyoruz ya.